Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E-Devlet vasıtasıyla fakirlik belgesi nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Fakirlik belgesi doldurmak için bulunduğunuz yerin muhtarlık binasına giderek fakirlik belgesi isteyebilirsiniz. Fakirlik binaları, yani muhtarlık binalarında farklı tarzda fakirlik belgeleri de yer alabilir. Bunun için muhtar ile görüşmede fayda vardır. Ayrıca kırtasiyelerde hazır olarak satılmaktadır. İsteğe göre kırtasiyeden alıp doldurabilirsiniz. Yani fakirlik belgesini muhtara veriyorsunuz. Ee, muhtarlıktan ya da kaymakamlıktan fakirlik belgesi alabilirsiniz. E-Devlet'ten de burada e, kendi e, gelir bilginizi görüntüleyebilir ve buradan bir e, gelir testi yapabilirsiniz. Buna göre de e, fakirlik belgesi alıp alamayacağınız konusunda bilgilendirmeyi E-Devlet üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.